Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, videolarınızda nasıl, yani video bittikten sonra hani böyle bir şey videolar çıkıyor ya, onlar nasıl konulur diye bir şey yapacağız arkadaşlar. İlk önce ee, Google Chrome, buradan ee, şunları silelim. Yapalım arkadaşlar. Buraya şey yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Girdiğiniz zaman zaten size buraya gösteriyor. Şuraya tıklıyorsunuz. üç nokta olan, olan, olan yer. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklamadım bu hala ya. Tıkladı, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl yapılır böyle yani arkadaşlar. Buradan ve bu kanala bakın, tam da şuradan. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık yeter. Video öncesine tıklıyorsunuz buradan. Yükleniyor. Şu video yüklenmedi. Düzenliğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın. Bak burası yani. Video kısa olduğu için olmuyor. Ee, muhtemelen bir uzun video seçeyim ben. Oradan gösteririz. Buradan yapalım arkadaşlar. Ben geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve bitiş ekranında ilk çıkan açıklamaları tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, ben de. Evet döndüm arkadaşlar. Şimdi ee, buradan şey tıklıyorsunuz. Ön izlemeyi açalım ilk önce.
Bir de bakın. Benim de şimdi kafam karıştı yani, ben biliyordum da. Şimdi görüntülü. Ben dönüyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Şimdi öğrendim. Videoyu içe aktar. Bu, bu içe aktar. Ön izleme.
Bu
Evet arkadaşlar, ön izlemeye tıklıyoruz.
Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma şöyle şurada göstereyim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz ve bay bay.
Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.